Evet arkadaşlar merhaba. Elimizde S yirmi üç Max Reeder'ın S yirmi üç Pro Max arkadaşlar Reeder'ın cihazı var. Şimdi bu cihazın nasıl söküldüğünü biraz değişik bir e, sistem yapmışlar. Aslında şöyle. Bir de şuraya arkadaşlar şu I M E I olayını anlamıyorum. Şuraya ne yapıştırıyorlarsa. <clears throat> Hadi içini anladık. Dışından hani çok kolay bir şekilde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar kapak yani cam değil ama e, çok da hani yamulan bir kapak değil. Sert bir malzemeden yapılmış. Şimdi arkadaşlar bunun kapağı kırılgan değil ama yani kırılabilir sökerken dikkatli olun. Bakın. Burada öncelikle ısıyı verdikten sonra bu kapağı sökmek için bu lensi yani ısıtık, ısıtırken arkadaşlar bunu ilk önce bunu kurtarmanız lazım. Yani şu bilezik görevini görüyor arkadaşlar. Yani kapağın çıkmasını maalesef engelliyor. İlk önce bunu çıkarıyorsunuz. Ondan sonra kapağını çıkar. Ben zaten sökmüştüm ama hani yöntemini size göstereyim diye. <clears throat> Bu şekilde bunu çıkarıyorum. Bu da yan düğmesi kaybolmasın aman ha. Arkadaşlar ayrıca şu, e, yan taraf direkt çıt çıt bir şekilde sökebilirsiniz. Bakın şimdi biz yapacağımız işlem arkadaşlar garanti kapsamını cihaz, e, çıkartmadan ben bu cihazın soketini değiştireceğim. Eğer güzel bir işçilik yaparsanız bunu anlamazlar arkadaşlar. Temiz bir şey yaparsanız kimse anlamaz. Bakın burada sadece etiketi var. Ben burayla işim yok. Ben buraya aldım. Tamam mı? Buradaki vidaları sökmeniz zaten işinizi yarıyor. Buraya söktükten sonra bakın sokete ulaştık. Soketi direkt çıkartıp işlemi yapacağım. Tak kapatacağım. Alt tarafta zaten etiket yoktu arkadaşlar. Alt bölümde etiket koymamışlar. Yani bu yoktu. Biz sadece soket kısmını değiştireceğiz. Ondan sonra bakalım şimdi. Oo, arkadaşlar zaten cihazın alt tarafına <coughs> su girmiş, dili, dili kopmuş, ne ararsan var zaten. Direkt arkadaşlar birebir aynı şarj soketi aynısını takalım. Cihaz şarjı gidip geliyor arkadaşlar. Öncelikle evet, şimdi şunu alalım. Evet arkadaşlar şimdi soket değiştirme yöntemi. Bakın. Çok önemli aslında ama çoğu kişi hurra yaptığı için çok kalitesiz bir iş çıkıyor ortaya. Eğer ki bu yöntemi uygularsanız arkadaşlar daha güzel bir iş çıkacaktır. <clears throat> Öncelikle şöyle düzgün bir yerden cihazımızı tutturalım arkadaşlar. Sağını solundaki parçaların çıkmadan. Evet, şöyle böyle iyi bir şekilde duruyor. Evet. Tamam. Şimdi ısıtıcımızı açalım. Lehim makinemizi de açalım. <coughs> Arkadaşlar S yirmi üç Max ile alakalı kapak, batarya, şarj bordu, soket fark etmez arkadaşlar. Cihazla alakalı bütün parçaları aşağıda vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi işlemlerimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sıcaklığı her zaman hiçbir zaman arkadaşlar karta vermeyin. Her zaman için arkadaşlar bizim işimiz soketle sokete veriyoruz. Başka bir şey vermiyoruz. Evet, soketi önce soketi düzgün bir şekilde ısıtalım. <clears throat> Düzgün bir sıcaklığa ulaştıktan sonra soketimizi çekip alalım. Evet. Sağa sola zarar vermeden çekip aldık arkadaşlar. Şimdi burada ikinci noktamız. İlk önce hafiften bir flux sürüp oradaki lehimlerimizi güncelleyelim. <coughs> Yani eskimiş olan pis lehimlerin yerine güzel, bakımlı, temiz lehimlerimizi sürelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim şimdi arkadaşlar önemli noktaya. Şimdi siz soketi genellikle telefoncular soketi kuru kuruya soketi alıp buraya koyuyor, lehimleme yapmaya çalışıyor. Kardeşim öyle olmaz. Böyle yaparsan işten zevk alırsın. Bak şimdi ne yapıyorum? Abi herkes soket <coughs> değiştiriyor. Maşallah herkes değiştiriyor da. Yani aslında Aslında bu yöntemi kullanarak emin olun kendinize hem zaman kazandırırsınız hem de temiz işçilik olur. Zaten sorsanız telefoncu, soket değiştirmeyen telefoncu yok yani. Evet. <coughs> Arkadaşlar bakın. Ne yaptım? Karta oturan ayaklar kısmını, arka tarafını hepsini abicim lehim attım. Niye? Çünkü kartın buradakiler lehimli. Soketin karta bakan kısımdaki ayaklar lehimli. Ne yapıyor abi? İki lehimler birbirine yapıştı mı? Zaten bir daha ayıramazsın. Kırman gerekiyor. İşte böyle yapmadığınız için ya bunu ben her zaman örnek veriyorum. Ya bir inşaatçı bile arkadaşlar, bir inşaat ustası dahi fayans yaparken nasıl yapıyor arkadaşlar? Nasıl yapıyor? Alıyor abi, fayansın altına sürüyor ilk önce. Ondan sonra da gidiyor yere sürüyor. Ne oluyor? Evet arkadaşlar. İşlem bu kadar. Bakın arkadaşlar şimdi ayakları bakın deniyorum. Bakın bir tanesi dahi oynamıyor. Niye? Çünkü ben tek attım onu, gördün mü? İşte maalesef herkes bunu yapamadığı için ya da herkes biliyorum deyip öğrenmeye açık olmadığı için hala ben biliyorum deyip arkalar arka, bu böyle yapıyor şimdi mesela arkadaşlar. Ne yapıyor ben size bakın.
Soketi hiç hazırlamıyor, tamam mı? Kuru kuruya soketi oraya koyuyor. Koyduktan sonra doğal olarak lehim tutmuyor, tamam mı? Alıyor abi arkasından böyle yapıyor. Böyle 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 saatlerce uğraşıyor. Ee, işte o zaman ne oluyor arkadaşlar? Sarpa sapan iş oluyor. Şimdi bakın, güzel bir temizlik yaparsak bunu emin olun anlamaz kimse. Evet. Yani cihazın garantisini bozulmadan bakın soket değiştirdik. Evet. Evet arkadaşlar, tertemiz bir şekilde soketimizi değiştirdik. Şimdi yerini toplayacağım ve müşterimize geri vereceğiz. Yani cihazın içi açılmadı arkadaş. Yani açılmadı derken yani e, garanti kısmındaki etiket sökmedik. Muhtemelen de bir problem yaşamayacaktır. Temiz bir şekilde gene yerine takacağız. Evet, gayet de güzel oldu. Orijinalle birebir oldu arkadaşlar. Aslında teknik servisler arkadaşlar, yani orijinal teknik servisler ya uyduramayacağı bahane yok. Ne bileyim, e, soketler ufaktan sıvı alıyor. <coughs> Ona bile diyorlar ki soketin buradan su girmiş diyorlar. Yani uyduramayacakları şey yok aslında da. İşte onlara kalmış. Yani Bir bakıma bir kişinin hani insafına kalmış gibi bir olay. Anakart e, şey kart üzerinden arıza olmasa bile diyor ki şarj orada, şarj girişinden ufaktan bir sıvı girmiş. Diyor ki kardeşim diyor, e, soket kısmından su almış diyor. İade diyor. Tamir yapmak istemiyor mesela. Yani yaşanabiliyor arkadaşlar maalesef. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Parçalarımız nerede? Nerede lan parça? <coughs> Ay. <coughs> Neyse arkadaşlar işte biz e, elimizden e, arıza olan a, kısmını hallettik. Yalnız parçayı nereye koyduk onu bulamıyoruz. Şu herhalde. Yok lan bu da değil. Ya üzerindeyim zaten ya. Var ya, arıyorum boşu boşuna. Şeyin üzerine takılıymış ya. <coughs> Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. S yirmi üç Max Pro Max cihazındaki yaşadığımız şarj. Çünkü arkadaşlar soket kısmı biraz şey yapmışlar, yani hassas. O yüzden çok çabuk kopabilecek pozisyonda ve de bismillah cihaz yani yeni zaten. Yeni olmasına rağmen çok çabuk bir şekilde kopartmışlar. <coughs> Yani bu çok gelecekmiş bir gözüküyor bu cihaz. Hayırlısı diyelim. Yani şu Allah aşkına, yani Çin, Çin telefonu tasarımdan vazgeçin arkadaşlar. Bu ne Allah aşkına ya. Yani düğme, düğmeye bakar mısın? Yerini tutmak için neler, neler, nelerden şekilden şekile giriyoruz ya. Düğme ya alt tarafı.
Düğme düşmesin diye. <coughs> Yani hakikaten böyle bir şey yok ya. <coughs> Evet, bir şeye baktım var mı diye, tam yokmuş. Ama tekrar açmak zorunda kaldık. Neyse arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Yaptırmak istediğiniz bir e, ürün olursa gönderirseniz kargoyla aynı bu şekilde yapıp teslim ederiz. Piyasaya göre fiyatlarımız uygundur. Arkadaş şu telefonun ya hakikaten eziyet ya. Resmen eziyet arkadaş. Yani bir ya Allah rızası için bakar mısın? Tuş takacağız. Tuşu takmak için şekilden şekile giriyoruz ya. Böyle bir şey yok. Evet, sonra taktık. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun diyelim. <clears throat> Kapak yapıştırırken de ufaktan ufaktan yapıştıracağım arkadaşlar. Çok yoğun bir yapışkan kullanmayacağım. Çok ufaktan, belli olmaması için. Aziz Allah.
<coughs> Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Güzel günlerde telefonlarınızı kullanın. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.